Let's get fucking crazy!
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle Clash of Clans'ta arkadaşlar KB4'ten gördüğünüz gibi KB4 Kristal Lig'e çıkmaya çalışacağız. Da bu duvar neden burada var, burada dursun. İşte Kristal Lig'e çıkmaya çalışacağız. Bayağı bir zor ama ben çıkmak istiyorum. Bu arada şurası neden boş diye sorarsanız bana, şu an götürdüğüm yer. Oraya havan savunması alacağım. Fakat arkadaşlar daha henüz ordunun, köyün ihtiyaçları yüzünden para biriktiremedim. Bu arada klanımız yok. Hemen klan kalesinden bir tane klana katılalım. Bir dakika. Klan. Özel harekat. Türk yamyamlar. Buz fırtınasına katılalım arkadaşlar. Beni alırlar mı lan buraya? Bir dakika dur. Heh. Alırlar. Abi oyun çok kasıyor arkadaşlar. Neden dolayı çok kasıyor? Neden dolayı? Yok fazla çekiyorum arkadaşlar ben videoyu. Hatta altta da amblemini görebilirsiniz. Bu arada bir saat sonra bu olacak. Bu arada yanlışlıkla yukarıya açtım. 6 saat istiyor. Zaten yükseltemeyiz. 7000. Bunu bile yükseltemiyoruz yani o kadar fakiriz. Şunlar bir oluversin hemen. Bunlar olunca direktmen saldırıya geçeceğiz arkadaşlar. Klandan bana devata 5. seviye okçu atacağım. Yemin ki bir barbar mı? Barbar atmışlar adama. Durun ben de hemen PLS yazayım. Bakalım ne yapacaklar bana, çok merak ettim. Bu arada laboratuvarım da yok. Onun için de ev yazalım adama da üzülmesin. Dur. Ev yazalım direkt. Ben de bir tane barbar yolladı. Lan ayıptır ya. Neyse bunlar neden olacakmış? Onun sonuncusu oluyor. Adam Kerem, Mustafa, Kerem ve Alper tarafından klandan atıldı. Adamın suçu neydi ya? Ben seviyordum o çocuğu. Neyse bunu da yükseltemiyoruz. Bunu yükseltelim. 15 dakika sonra yalan konuşuyor dediler. Şöyle. Orada ligde kaçıncıyız ona bakayım arkadaşlar. Çok merak ettim. 100 yani de. La bir kart.
Heh, dondu. 98. What the fuck? Neyse arkadaşlar, biz hemen saldırıya gidelim. Havan topu olmayan bir rakip arıyorum. Çünkü havan topları biliyorsunuz baya baya güçlü. Belediye binasını içeriye almış. Neyse geçelim. Geç. Geçelim bunu da. Geç. Abi ya. Paramız bitiyor lan aramaktan. Bak ben buna saldıracağım. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Okçular oraya gitti. Şöyle geçin abi o zaman oraya. Şuradan şöyle biz bir ganimetler altınları çorlayalım. O nereden ateş ediyor lan? Hadi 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 hadi. Sıçtık. Helal helal helal. Aldık arkadaşlar biz bu köyü yani %100. Buraya koyacağım. Tek başına dövüşsünler ve evet arkadaşlar bütün ganimetlerini aldık adamın. Aldık derken alıyoruz işte şu an. Köyünde fethettik. Devler direkt şeye gidecek, köy binasına. Oraya istila edecekler arkadaşlar. Onlar da altın deposuna. Baba hemen orayı kırınca oraya bıraktılar, oraya gittiler. Okçular da altın deposunda. Evet. Şu an herkes köy binasına saldırdı ve %100 aldık. 20 tane de kupa aldık arkadaşlar. Ne diyor? Aslan. La. Sağ ol yazalım arkadaşlar adama.
Bu artınca ne kadar olacakmış? Yazmıyor. Oha dev yollamış lan 5. seviye. Oha helal. Şu okçuyu yükseltemeyiz. Ne yükseliyor lan? Ha, o yükseliyor. Bu arada video 3 dakika olmuş veya 5 dakika gözükmüyor tam. Neyse biz buradan şöyle devleri bir yapalım. 6 tane. Şuradan hemen okçuları da hazırlayalım. Buradan da 5 tane barbar koysak orduya. Tamam ya, şu an ordumuz iyi. Başka başka ne yapabiliriz? Şu anlık bir şey yapamayız. Aha, adam direkt YL yapınca yapıyor. Dur dur hemen bir soralım. Video yazınca bakalım yapacaklar mı? YL yapar mısın videodayım. Tabii ki de yapmadılar. Ettiler mi? T N N N N lan. Çok ayıp ya. Onu yapıyorsunuz, beni yapmıyorsunuz. Neyse biz bu arada şu duvarları da geliştirelim bir. Lan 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 hayır hayır, kapat burayı ya. Hoppa. Abi ya. Neyse arkadaşlar, ben videoyu durdurup geliyorum. Bu şeyler olunca askerler geleceğim arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tabii daha şimdilik bay bay. Evet arkadaşlar, geldim. Biraz uzun sürdü. Çünkü işim vardı, işim çıktı. Neyse hemen bu birliklerle de bir saldırıya gidelim. Bu arada beni klandan attı bir tane salak. Önce terfi etti, büyük yaptı, sonra attı klandan. İnşallah klanları batar. Şimdi ben buraya saldırsam alırım. Çat, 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 çat. Şimdi Sen bir ulan nereye atıyorsun ya? Şöyle koy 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 koy. Hayır hayır. Amına kodum ya. Buradan da şöyle devleri falan şöyle yapalım hemen. Salalım zönk. Koyun koyun lan. Koyun lan bu kızı. Tak tak. Siz şöyle yok edin onu. Siz şuradaki ganimetleri çorlayın. Oraya şunu. Herhangi siz çorlarsınız ya rahat rahat. Ölmezsiniz ya, erkek adamsınız siz. Tamam. Tamam arkadaşlar, bu köy de bizde. Bu arada bu saldırıdan sonra videoyu bitireceğim. Biraz kısa oldu galiba. Kaç dakika olmuş hemen bakalım. 9 dakika olmuş. Yani kısa olmamış. Şöyle hemen dalın lan. Neyse neyse oynamayalım. Şöyle bir o oraya ok atıyor ya. Kırın lan. Da oraya gittiler yallah. Ene. Neyse altın kasıyoruz şu an. Keşke oradaki çıkan şey benim olsaydı, o yeşil taş şeysi. Vurdu. Aa, vuramadı. Ta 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 ta. Kırın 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 kırın. Allah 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 Allah. Aha şimdi sıçtık biz onun ağzına. Zönk. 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 Evet be, bunu da yendik be. Zıp zıp 300 500 300. Şunları toplayıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Dur lan, video kapanıyor bir dakika. Bay bay.